Minişler, siyahlar ve turuncular vs renkliler. Bugün ne yapıyoruz? Bence Çamur'un evine gidelim. Ne dersiniz? Olur. İster misin Süslü? Aa, olur. Kuzenimi çok özledim. Senin kuzenin kim ki? Gidince görürsün. <laughs> Hadi gelin. Ben bakarım. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk Mango, canım arkadaşım. <laughs> Merhaba. Ha? Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba kuzenim. Gülpembe? Gülpembe kızım ne oldu? Çamur abi. Gülpembeciğim ne oldu? Hoş geldin Gülpembe. Çamur abi, bu kadının burada ne işi var? Ah, Gülpembe lütfen. Aa, ne oldu ki şimdi? Ah, bilmiyorum ki. Uzun hikaye, sonra anlatırım. Allah'ım ya Rabbim. Gülpembe! Gülpembe! Gülpembe niye kaçtın benden? Seni tanıyorum. Tamam mı? Nasıl beni tanıyorsun ya? Yoksa unuttun mu? Neyi? Bana Amerika'da yapmadığını bırakmadın. Şimdi de buraya geldin öyle mi?
Ay, korkudan düştüm, kalkamıyorum ya. Ay, Gülpembe ne oldu? Bana Amerika'da yapmadığını bırakmadın, şimdi de ne oldu diyorsun ha? Sen görürsün gününü. Allah Allah. Ne oldu Siyam? Ya bilmiyorum. Gülpembe bana karşı çok kötü davranıyor. Neden? Siyam, seni gebertmezsem. Ah. Ah! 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 Öldüreceğim seni. Seni geberteceğim Siyam. Görürsün sen gününü. Ah! Ah! Ne yapmaya çalıştın sen bana? Bana yapmadığını bırakmadın. Bir de hapisten çıkmış gelmiş buraya. Gülpembe ne yapıyorsun sen? Gülpembe. Gülpembe ne oldu? Siyam. Kızım ne yaptın sen? Gülpembe ne yaptın sen? Siyam aşkım ne oldu sana? Olamaz. Siyam yengem. Olamaz Siyam. Abla, abla, abla ne oldu sana? Bırakın, hak etti o bunu. Kızım ne yaptın sen? <sighs> Hatırlamıyor musun? O bana Amerika'da yapmadığını bırakmamıştı. Evet biliyorum da. Sırf sana öyle davrandı diye bunu yapman gerekmiyordu. Evet gerekiyordu. Çok çabuk unuttun herhalde. Hak ettiğini buldu.
Seni geberteceğim. Gülpembe dur. Ne oluyor? Bu kadın var ya. Bana Amerika'da yapmadığını bırakmamıştı. Nasıl oldu bu? Gel benimle. Bak şimdi. Yarım saat sonra. Vay be, ne zor şeyler yaşamışsın. Evet ve senin bundan haberin yok. Heh. Şimdi onu uyandıralım, benden özür dilesin. <gasps> Kim yaptı bana bunu? Kim attı o suyu? Ben attım. Ve şimdi benden özür dileme zamanın geldi. Ama ben ne yaptım ki? Hatırladım. Senden yaptıklarım için özür dilerim Gülpembe. Sana Amerika'da yapmadığımı bırakmadım. Hatanı anlamına sevindim. O yüzden seni şimdilik affediyorum. Ama ben de senden özür dilerim. Böyle bir karşılama yapmam gerekmezdi. Çünkü bu yaptığım çok ayıp. Senin bir suçun yok canım. Bütün suç benim. Sen öyle diyorsan. Şimdi? Şimdi ne yapalım? Anne gelsene sen de bu tarafa, hala orada duruyorsun. Tamam tamam geldim. <laughs> Ne yapalım şimdi? Bilmiyorum ya. Yapacak bir şey de bulamıyoruz kendi başımıza. Olsun, buluruz. Daha zamanımız çok. Evet. Bulacağımıza eminim. Neyse, çok iyi anlaşacağız, orası kesin. Tabii Siyam bana bundan böyle kötülük yapmazsa. Hayır, asla. Böyle bir şey asla yapmayacağım. Sana inanıyorum. Siyam abla. Ben de özür dilerim. Senin suçun yok canım. <laughs>